Merhaba, e, dersin adı İngilizce. Günaydın çocuklar diyerek sınıfa giriş yaptım. Bugün nasılsınız diyerek çocuklarla sohbet ettim. Hemen ardından bugün İngilizce dersimizi bahçede işleyeceğimizi söyledim. Hep birlikte önceden oluşturduğum oyun alanına çıktık. Öğrencilerime ne gördüklerini sordum. Yapacaklarımız hakkında tahminleri aldım ve oyunu kurallarıyla birlikte anlattım. Oyunun adı My Body. Oynayacak kişi sayısı yirmi. İlk etapımızda önümüzde bir çark var ve bu çark vücudumuzun bölümlerini gösteriyor. Öğrenci bu çarkı çevirerek kendi önüne gelen vücudun bölümünü sesli bir şekilde söylüyor. Daha sonra su şişelerinin dizili olduğu parkura geçerek ikinci etaba başlıyor. İkinci etapta ise karışık şekilde dizilmiş kartlarımız var. Bu dizilmiş kartların iç yüzünde harfler, dış yüzünde ise vücudumuza ait resimler var. İlk etapta çıkan vücut bölümünü öğrenci ikinci etapta hangi kartlarda o bölüm bulunuyorsa topluyor. Düzenli ve doğru bir kelime oluşturarak panoya kelimenin İngilizcesini asıyor. Son olarak zikzak şeklindeki parkuru geçerek panoda asılı şekilde bulunan vücudumuzun modelinden çıkan okların karşısına artık öğrendiği kelimeyi yazabilir hale geliyor. Yazdıktan sonra hemen arkadan ikinci oyuncu oyuna başlıyor ve vücudumuzun organlarını ilk hangi takım tamamlarsa o takım oyunu kazanıyor. Parkurumuz bu şekilde. İlk olarak önümüzde ilk etapta bir çarkımız var. Çarkımızı çeviriyoruz. Hangi bölüm çıkarsa o bölümü sesli bir şekilde söylüyoruz. Örneğin el çıktı. El. Şişelerden e, şişeli parkuru geçmeye çalışıyoruz. Geçtikten sonra burada karışık olarak verilmiş organlarımız var. Bu organlar, kartlarda bulunan bu organların arkasında harfler yazıyor. İlk önce bunları çeviriyoruz. Ardından bu harflerden yine elin İngilizcesini kurallı, doğru bir şekilde panoya asmaya çalışıyoruz. Panoya astık. Daha sonra vücudumuzun e, burada genel olarak verilmiş bir şekli var. Zikzaklı yoldan geçerek e, vücudumuz modelinde artık biz e, elin hand olduğunu bildiğimiz için vücudumuz bölümünde e, elden çıkan oka artık hand yazabiliriz. Ardından diğer oyuncu geliyor. O da yine çarkı çeviriyor. Aynı işlemleri gösteriyor. En e, hızlı vücudumuz modelini tamamlayan takım oyunu kazanıyor. Ben değerlendirme kısmında öğrencilerden e, arkadaşlarıyla karşılıklı vücudumuzun bölümlerinin İngilizcesini kendi vücutları üzerinde göstererek soru cevap yapmalarını istedim.